Herkese merhaba, ben Coşkun. Bu videomuzda Samsung akıllı telefonlarda Dual Messenger yani ikiz uygulama nasıl kullanılır onu göstereceğim. Samsung telefonunuzda yer alan Dual Messenger özelliği sayesinde cihazınızda yüklü olup desteklenen mesajlaşma ve benzeri uygulamaları çift olarak kullanabiliyorsunuz. Örneğin telefonunuzda çift hat kullanıyorsanız WhatsApp sohbet uygulamasını çiftleyerek iki farklı numaraya tanımlı iki tane ayrı WhatsApp kullanabiliyorsunuz. Ya da telefonunuzda farklı mesajlaşma uygulaması mevcutsa onu da çift uygulama haline getirebiliyorsunuz. Fakat telefonunuz çift hatlı değilse ve fazladan sim karta sahipseniz gene telefonunuzda tek hat çalışmasına rağmen WhatsApp'ı çift uygulama haline getirerek iki farklı numaradan iki farklı WhatsApp'ı telefonunuzda kullanabiliyorsunuz. Dual Messenger özelliğini aktif edebilmemiz için telefonumuzun ayarlarına giriyoruz. Aşağı kısmı ilerliyoruz. Gelişmiş özellikleri açıyoruz ve gördüğünüz gibi en alt kısımda Dual Messenger özelliği mevcut ve ona tıklıyoruz. Benim telefonumda WhatsApp, Facebook, Skype ve Telegram yüklü ve onları çift uygulama haline getirebiliyorum. Aşağı kısımda da gördüğünüz gibi ayrıca ayrı kişi listesini kullan diye de bir seçenek mevcut. İsterseniz bunu da ayarlayabilirsiniz. Evet, ben bu kısımda WhatsApp'ı çift kullanmak istiyorum. Bu kısımdan da yükle diyorum. Telefonumuza ikinci bir WhatsApp uygulamamız yüklenmiş oldu ve ekstra örnek olarak da Facebook uygulamasını çift uygulama haline getireceğim. Facebook'un karşısındaki seçeneği aktifleştiriyorum ve ikinci kopyasını yükle diyorum. O da gördüğünüz gibi aktifleşmiş oldu. İsterseniz gelin bir özelliği test edelim. İkinci uygulamaları oluşturduğumuzda telefonumuzun menüsüne geliyor. Oradan isterseniz telefonunuzun ana ekranına taşıyabilirsiniz. Aşağı kısımda normal kullanmış olduğum WhatsApp mevcut. Ona da tıklayarak isterseniz göstereyim. Üst kısımda da WhatsApp'ın ikinci uygulaması mevcut. İkinci uygulama olduğunu da şuradan anlayabilirsiniz. Hangi uygulamanın ikinci kopyasını yüklediyseniz sağ aşağı köşesinde turuncu yuvarlak bir sembol yer alıyor. Bu sembol o uygulamanın ikinci kopyası olduğu anlamına geliyor. Oluşturduğumuz ikinci WhatsApp uygulamasına giriyorum. Bu kısımda bizi WhatsApp'ın kurulum ekranı karşılıyor. Eğer bu kısımda zaten halihazırda kullanmakta olduğunuz WhatsApp'ınızın telefon numarasını girerseniz asıl kullanmakta olduğunuz WhatsApp'ınız deaktif hale gelmiş olacak. İkinci WhatsApp'ın amacı, eğer telefonunuz çift hatlı ve çift hat kullanıyorsanız ya da fazladan bir hattınız daha mevcutsa bu kısımdan o ikinci hattınızın telefon numarasını girerek WhatsApp'ı aktif hale getirebilirsiniz. Böylece telefonunuzda iki WhatsApp'a da iki telefon numarası tanımlayarak ayrı ayrı kullanabilirsiniz. İkinci Facebook uygulamasını açarsak eğer, eğer birden fazla Facebook hesabınız mevcutsa bu kısma hesabınızı ve şifrenizi girerek ikinci Facebook hesabınızı da buradan yönetebilirsiniz. Bu anlattığım Dual Messenger özelliği telefonunuzda yüklü olup desteklenen mesajlaşma ve benzeri uygulamaların hepsinde geçerli. Aklınıza takılan bir soru, öneri ya da görüş olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.